Herkese merhabalar. Autocad Temel Eğitimi'ne hoş geldiniz. Bu eğitim sırasında zihninizde canlanan fikirleri teknik olarak hayata nasıl geçirebileceğinizi öğreneceğiz. Hazırsak başlayalım. Autocad, bilgisayar destekli tasarım tarihine 1980'li yıllarda damgasını bulmuş vektör bazlı bir programdır. Peki fark ettiyseniz vektör kelimesini vurguluyoruz. Neden? Vektör, çözünürlükten bağımsız olmasıyla bizim için önemlidir. Detay kaybetmeden ölçekler arası rahatlıkla çalışabilmemizi sağlar. Vektör tabanlı diğer programlara bakacak olursak şu şekilde örnekleyebiliriz. 3D Max, Adobe Illustrator, Adobe InDesign yine vektör bazlı programlarından bazılarıdır. Autocad farklı disiplinlere hitap eden, her disiplinin kendi ölçeğine dair çizimler oluşturabileceği bir programdır. Örneğin mimarlar plan gösterimlerinde, iç mimarlar sandalye gösterimlerinde, mühendisler ise parça detayı çizimlerinde rahatlıkla AutoCAD'i kullanabilirler. Biraz da uzantılardan bahsedelim. Kullandığımız programların dosya uzantıları vardır. Autocad programının uzantısı ise DWG şeklinde karşımıza çıkmaktadır. DWG ekranda da gördüğünüz gibi drawing kelimesinin kısaltılmış halidir. Bunun haricinde Autocad programında oluşturduğumuz DWG uzantılı bir çizimin başka bir CAD programında okunabilmesi için ekstra bir uzantı daha mevcut. Bu uzantı DXF olarak karşımıza çıkmakta. DXF formatını özellikle maketlerinizi yaparken çok duyacaksınız aslında. Çünkü lazer kesim makinesi maketlerinizi yaparken size bir hayli kolaylık sağlayacak. Bu makinenin fotoğrafını da buradan görebilirsiniz. Autocad ama amacınıza uygun şekilde kullanıldığında bir hayli kullanışlı bir programdır. Bir sonraki videoda Autocad programının arayüzünü tanıyacağız.